Merhabalar, ben Zafer Demirkol. Bugün size yeni kurduğum bir grubu tanıtmak istiyorum. İsmi Deep A I Dev grubu. Bu grubu kurmamdaki amaç yapay zeka geliştirmesi üzerine çalışan teknik insanları bir araya getirmek. O kişilerden oluşan bir grup, topluluk oluşturmak. Grubumuzda zaman zaman fiziksel etkinlikler, workshoplar, çalışmalar düzenleyeceğiz. Bunları fiziksel mekanlarda mümkünse eğer ücretsiz bir şekilde yapmaya çalışacağız. Aktif bir grup olmasını hedefliyorum. Bu sadece teknik insanlardan oluşan bir grup değil, aynı zamanda kurumsal firmaların veya diğer firmaların da etkin katılımıyla gelişmesini beklediğim bir grup. Dolayısıyla bütün yapay zeka ekosistemini teknik anlamda bir araya getirmeyi hedefleyen bir topluluktan bahsediyorum. Deep A I Dev topluluğundan. Amacım bütün yapay zeka ekosistemini şirketleriyle, teknik olarak çalışanlarıyla bir araya getirip bir sinerji oluşturmak. Bu sinerjiyi de değişik etkinlikler, bilgi paylaşımları, aktivitelerle yapmayı hedefliyoruz. Kurumların ve firmaların aktif katılımlarını bekliyoruz bu topluluğa. Hepinizi orada görmek dileğiyle. Hoşça kalın.